Bir süre önce AK Parti Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak kamuoyuna duyurulan Mustafa Sever'in partililerine hitap ettiği toplantıda konuşan Ekonomi Bakanı ve Mersin Milletvekili Zafer Çağlayan, AK Parti'nin Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmaya daha önce bu kadar yakın olmadığını söyledi.
AK Parti hiçbir tarihinde Mersin'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bu kadar yakın olmamıştır.
Partililerin uzun bir konvoy halinde geldiği ve Yenişehir Fuar Alanı'nda gerçekleşen AK Parti Mersin İl Başkanlığı aday tanıtım toplantısına partinin Mersin'de faaliyet gösteren ilçe teşkilat üyeleri, ilçe belediye başkan aday adayları ve birçok partili katılım gösterdi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayan toplantının açılış konuşmasını yapan AK Parti Mersin İl Başkanı Mekin Mert Ersal, salondaki kalabalığın AK Parti'nin Mersin'de başarılı olacağını kendilerine müjdelediklerini ifade etti.
O konvoylarında olan binlerce araba, yollardaki coşku ve şu salonu dolduran gülen yüzler, şu sizlerin gülen yüzü, umutları, bakışları Mersin'de bir şeylerin değişeceğini gösteriyor bize. Bunu hep birlikte değiştireceğiz.
Konuşmasında sık sık partisinin Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Sever'e destek veren Ekonomi Bakanı ve Mersin Milletvekili Zafer Çağlayan ise AK Parti hükümeti olarak Türkiye'de ekonomi ve demokratikleşme alanında çok sayıda hizmet yaptıklarını kaydetti.
Sadece Büyükşehir değil, Allah'ın izniyle ilçelerimizin tamamına adayız. Bunu daha evvel de belirttik. Sizlere güveniyoruz. İnanıyoruz ki inşallah AK Parti rüzgarını otuz Mart'ta Mersin'de hep birlikte estireceğiz.
Mersin halkının mevcut yerel yönetimleri istemediğini anlatan Bakan Çağlayan, Mersin kararını verdi. otuz Mart akşamı Mersin Büyükşehir Belediyesi AK Parti kadrolarının olacak inşallah. O zaman Mersin hizmeti görecek. Belediyecilik nasıl yapılır, nasıl hizmet verilir, İnşallah hepsini tek tek görecekler diye konuştu.
Şimdi bugüne kadar Mustafa Sever Bey benim bakan yardımcımdı. Bugün çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda Mersin'i ve Mersin'in aziz hemşehrilerimizi çağdaş belediyeciliğe, hizmete kavuşturma yolunda evvela artık ben onun yardımcısıyım, ben ona yardımcı olacağım.
AK Parti Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Sever de Mersin'i AK Parti belediyeciliğine taşıyacaklarını belirtirken, bizim için Mersin'de yaşayan herkes birdir, kardeştir. Kimseyle siyasi polemiğe girmeyerek işimize odaklanacağız dedi.
Hep Mersin'de kazanıp Mersin'de hiç kazandırmayanlarla hesabımız var. Mersin'i küçük dünyalarla hapsetmek isteyenlerle hesabımız var. Büyük
Mersin'in devasa potansiyeline rağmen bugün Mersin'imizi küçük bir beldenin hayat standartına dahi ulaştıramayanlara tabii ki hesabımız var.